Meme asimetrisini düzeltirken hastanın söz gelimi bir memesinde kist olabilir, fibroadenom olabilir. Bir hastalık, özellikle selim tümörlerden bahsediyorum. Çünkü habaset söz konusuysa dediğim gibi bu asimetrileri pek kale almamak gerek. Öncelikle sağlığı düşünmek gerek. Ama eğer bir selim tümör varsa bunu çıkartmak bu sırada mümkün. Hem teşhis hem tedavi yerine geçer. Ayrıca meme başında geriye çekilme, doğuştan olan geriye çekik meme başı gibi bir problem varsa veya doğumlardan kalan yarık meme uçları, deforme meme uçları, bunları da düzeltmek mümkündür. Tabii hastanın bu tür şikayetlerini belirtmesine, düzeltilmesini istemesine bağlı olarak bunları da birlikte yapabiliriz. Bu arada iki meme arasındaki asimetriyi düzeltirken ihtiyacımız olan yağ veya silikon gibi bir yabancı cisime mi yerleştirmek ve bu sırada karşı memeyi gerekiyorsa küçültme işlemi de yaparak iki memeyi mümkün olduğunca birbirine benzer hale getirebiliriz.